Rezonans kanununun altında yatan olağanüstü güç, hiç şüphesiz hayatımız için en büyük keşiflerden biridir. Eğer şu zamana kadar istediklerimiz gerçekleşmemişse, özlemlerimiz dinmemişse, istemediğimiz şeyler başımıza gelmiş ve bizi mutsuz etmişse ya da yenilgilere katlanmak zorunda kalmışsak, bu durumun anahtarını rezonans kanununda bulacağız. Rezonans kanununu öğrenip onu nasıl kullanabileceğimizi anlamaya başladıktan sonra hayatımızda her şey mümkün. Kim olmayı isterdiniz? Hayatta çözümler yoktur. Hareket halindeki güçler vardır. Bunları yaratmalısınız ki çözümler de peşinden gelsin. Eğer istediğiniz kişi olabilseydiniz kim olmayı isterdiniz? Ya hiçbir sınır, hiçbir engel olmasaydı? Ya da hiç kimse size isteklerinizin gerçek dışı, aşırı, saçma ya da fazla iddialı olduğunu söylemeseydi? İstediğiniz kişi olabilseydiniz, bütün yollar ve kapılar önünüzde açık olsaydı, kim olmak isterdiniz? Bu soru ilk gençlik yıllarımdan beri aklımı kurcalamıştır. Arkadaşlarım içinde ne olmak istediklerini bilmek önemliydi. Bu çok da şaşırtıcı bir ayrıntı değil. Çünkü o zamanlar hepimiz tam da hayatımızın yönünün belirleneceği yola çıkacağımız yaştaydık. O yaşlardayken aynı soruyu yetişkinlere sorduğumda çoğu zaman neyi kastettiğimi anlamadıklarını ve şaşırdıklarını fark ettim. Demek ki insanlar belli bir yaştan sonra kendilerine kim olmak istediklerini sormayı bırakıyordu. Öte yandan benim için bu soru hiçbir zaman önemini kaybetmedi. Şu an bu soruyu kendime hiç olmadığı kadar çok soruyorum. Çünkü bu soruya verdiğim cevap hayatımı tamamen etkiliyor. Bu cevap isteklerimi, kararlarımı, yargılarımı, inançlarımı ve gelişimimi belirliyor. Hatta çevrem bile bu soruya göre değişiyor. Sonuçta tüm hayatım bu sorudan hareketle şekilleniyor. Bugün bile bu soruyu yetişkinlere sorduğumda sadece anlamsız bakışlar ve şaşkınlıkla karşılaşıyorum ve bu bana tuhaf geliyor. Bu konu hakkında düşünme fikri bile birçok kişi tarafından aptallık olarak görülüyor. İnsanların çoğu bu konuya artık kafa yormuyor bile. Peki neden? Ne olursa olsun hayatımızı değiştiremeyeceğimize ikna olduğumuzda bu konuda düşünmek de anlamsız hale geliyor. Ne yazık ki bu düşünceyi bir kere kanıksadıktan sonra hayatımızı değiştiremeyecek duruma geliyoruz ve kaderimiz belirlenmiş oluyor. Çünkü hayatımızın senaryosunu yazan işte tam da bu düşünceler. Kuantum fiziğinin, kuantum biyolojisinin, modern matematiğin ve epigenetiğin bulguları sayesinde istediğimiz kişiye dönüşmemizi sağlayan etkinin inancın gücü olduğu gittikçe daha belirgin şekilde ortaya çıkmaktadır. Sağlıktan hastalığa, bağışıklık sisteminden hormon metabolizmasına, kendi kendimizi iyileştirme gücümüzden mutluluğa ne kadar yatkın olduğumuza kadar her şey bu şekilde belirlenir.
Gerçek sınırlar sadece kafamızın içindedir. Geri kalan her şey için önümüzde sonsuz olasılıklar uzanır. Bu durumun asıl muhteşem yanı ise bu aydınlanma sayesinde bu düşüncenin sadece bizim inancımızdan veya bir meydan okumadan ibaret olmadığının anlaşılmasıdır. Burada da göstereceğimiz gibi bu fikir sadece bir inanç olmaktan çıkıp bilimsel bir hale bürünmektedir. Araştırmalar, inançlarımızın sadece kendi hayatımızı değil, etrafımızdakilerin hayatını bile etkilediğini göstermektedir. Düşüncemizin ve hislerimizin gücüyle hayatımızda görmek istediğimiz bütün değişimleri gerçekleştirme imkanına sahibiz. Yeni inancımız sayesinde D N A'mızı bile değiştirebilir, kendi kendimizi iyileştirme gücümüzü tetikleyebilir, hayatımıza mutluluk ve neşe getirebilir ve bize mümkün görünen her şeye ulaşabiliriz. İmkansız sadece onu kabullendiğimizde var olur. Belki şu an siz de sınırsız imkanların imkansız olduğuna ikna olmuş durumdasınız. Bu doğru veya yanlış, iyi veya kötü bir şey değil. Bu sadece sizin inancınız ve hayatınız da işte tam olarak bu doğrultuda gelişecek. Ama ya inançlarınız ve dünya algınız yanlış olgu ve bilgiler üzerine kuruluysa? En yeni bilimsel bulgular, düşüncelerimiz, duygularımız ve inançlarımız sayesinde her şeyi yapabileceğimizi kesin olarak kanıtlıyor. Çünkü zamanla artan ve duygularımızla desteklenen inançlarımız güçlü bir rezonans alanı oluşturuyor. Ve bu dünyada bu rezonans alanıyla uyumlu bir şekilde titreşen her şey bu titreşimin etkisi altında kalarak en sonunda ona uyum sağlıyor. O zaman asıl soru şu. Siz nasıl bir rezonans alanı oluşturuyorsunuz? İşte konunun merkezi tam olarak burası. İstediğiniz kişi olabilseydiniz kim olmayı isterdiniz ve sizi bundan alıkoyan nedir?